Sayın tabirini onların ifadesi öyle olduğu için kullandınız. Tutanaklarda da zaten var. Doğrusu terörist başından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sayın diye söz edilmesini de biz işimize sindiremiyoruz, kabul etmiyoruz. E, görüşleri önemli midir? Görüşleri önemlidir. Onda problem yok. E, onda olup da DEM Partililerde olmayan bir görüşü de zaten mevcut değildir. DEM Partililer kendisini ziyaret etmektedir. DEM Partisi'nden isteyen herkese kendisinin görüş izni verilmektedir. Bahsettikleri gibi bir izolasyon, bir tecrit mevzu bahis değil. Bu sürecin başında Öcalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelsin konuşsun dediler. Sürecin ortasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir heyet gitsin Öcalan'ı dinlesin dediler. Sürecin sonuna doğru geliyoruz. Komisyon çalışmalarında ortanın ilerisine geçtik. Sürecin sonuna doğru yeniden terörist başı Abdullah Öcalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelsin demenin bir manası yoktur. Hükümlü, müebbete mahkum bir terör elebaşını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meşru yasal muhatabı haline getirmek doğru değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesinin tecelligahıdır. Eğer illa terörist başının görüşlerine, hangi konuda ne düşündüğüne ihtiyaç duyuluyorsa DEM Parti milletvekilleri zaten gidip görüşüyorlar. E devlet adına da görüşmeler zaten senelerdir yapılıyor. Bunu bilmeyen yok. E MİT de bu görüşmeleri yapıyor. Devlet de bu görüşmelerin bir boyutunda var. Yani devletin soracağı bir soru varsa devlet yetkilileri doğrudan gidip sorabilirler. Yeri belli, adresi belli. DEM Partililerin merak ettiği bir şeyler varsa onlar da gidip sorabilirler. Biz hep şunu dedik. Kürt vatandaşlarımızın tek yasal temsilcisi DEM Parti değildir. Kürt vatandaşlarımız Yeniden Refah Partisi'ne de oy vermektedir. AK Parti'ye de oy vermektedir. C H P'ye de oy vermektedir. Bu anlamda hepimiz Kürt vatandaşlarımızın temsilcisi durumundayız. Ama DEM Parti kendisinde bu konuda daha ileri bir ehliyet hissediyorsa gider, sorar, öğrenir, gelir komisyonda bunu ifade eder. İlla bu süreci getirip getirip terörist başı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmelidir, getirilmelidir, burada konuşmalıdır noktasına kitlemek doğru bir tavır değil. Bu süreci çözümsüzlüğe mahkum etmektir. Bu çözüm aramamak, kaos aramaktır. İşi içinden çıkılmaz hale getirmektir. DEM Partililer böyle bir çağrı yapacaklarına P K K fesih kararı aldığı gibi Y P G de fesih kararı almalıdır. S D G de fesih kararı almalıdır. P J A K ve P C D K da fesih kararı almalıdır deseler daha hayırlı, daha doğru bir iş yapmış olur. Sorunun çözülmesine evet elbette ki varız ama terörist başının Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından muhatap alınmasında yokuz. Bu kadar net.